Yırttın kağıdı, yırttın.
Yırt onu. <laughs>
Yırttın.
Ya!
Ya ama ya.
Karşınızda temizlik hizmetleri karşınızda, bana video çekiminden önce temizlik yaptı, yaptırdı, bana da yaptırdı.
Ya azıcık yardım ettin ya.
O yüzden
Çünkü son elliden az kırk saniyeniz kaldı.
Ya anne.
Yani bir şey olmaz bak, o da, o da yarım bak, güven bana.
Kır. Anne ya.
Keçeliler, jel pasteller, ince keçeliler, daha kalınları ve de mum boyalar. Hazırsanız boyama challenge. Hayatım uyudun mu? Aşkım boyama challenge yapacağız, kalk. Rüya babanı kaldırır mısın? Boyama challenge zamanı. <laughs>
Can Sedalı, nakliye, lojistik ve temizlik hizmetleri karşınızda, temizlik hizmetleri karşınızda, bana kamera video çekiminden önce temizlik yaptı, yaptırdı, bana da yaptırdı.
Ya aşkım ya. Ya azıcık yardım ettin ya. Ama şu an, niye bunu açıkladın şu
O yüzden yorgunum arkadaşlar.
Ya baba sen şimdi sen şimdi uyuyabilirsin.
anda?
Ben senin yerine savaşırım.
Aslan oğlum benim be.
Teşekkür ederim aslanım.
Helal olsun sana.
Biraz
Arkadaşlar bugün boyama challenge yapıyoruz. Barbie boyayacağız hazırsanız eğer. Şöyle farklı farklı resimlerin olduğu bir boyama kitabımız var elimizde. Herkese ben seçeceğim neyi boyayacağını. Rüzgar sen katılmak istiyor musun, istemiyor musun?
Ee, ben Barbie istemiyorum ee, ama yani katılmak istiyorum.
Sana siren ver, siren kafa verebilirim.
Sen kafa olur.
Tamam, sana siren kafa getiriyorum. Size birer tane Barbie veriyorum. Kız babası olmak kolay değil Can Sedalı. Bir ağlama tamam hayatım, tam kaybedeceğim belli, bir Rüya Sedalı karşısında yarışıyorsun.
Arkadaşlar aşk kokuşkolukta Kuromi, Barbie, Hello Kitty konusunda beni geçemezsiniz.
Her türlü.
Arkadaşlar nakliye, lojistik, mal taşıma, temizlik konusunda beni geçemez.
Ya hayatım ya. Tam arkadaşlar şöyle söyleyeyim, gerçekten temizliği ben yaptım. Sadece küçük bir yardım istedim ya, ağır eşyaları kaldırmakla ilgili. Vallahi abartıyor. Evet, sana bunu veriyorum hayatım. Bu senin Barbie'n.
Teşekkür ederim.
Böyle de bir garip oldu, bu senin Barbie'n.
Bu senin Barbie.
Evet, keşke Ken olsaydı, sana onu boyatsaydım. Sürenizi başlatıyorum o zaman, tamam mı? Süreni başlatacak telefon yok, telefon verir misin bana? Siren kafaları da evet getirdim Rüzgar için. Rüzgar'cığım al bakalım, bunlar senin siren kafaların.
Tren kafa.
Evet, şimdi renk seçimlerinizi yapacaksınız ama sırayla bekleyin.
Onu yiyeyim.
Önce Rüya.
Hı?
Tamam, önce sen aldın. Peki Rüya sen al bir tane renk.
O zaman ben de bunu seçmeliyim.
Tamam hayatım, sıra sende. Bütün pembe tonlara gidiyor.
Pembe mi? Ben ten rengi sandım ya.
O ten ama yani pembeler daha çok kullanılacak gibi. <gasps> Asıl bomba. Saçlarını unutmayın Barbie'nin.
Ben saçlarını pembe yapmayı düşünüyorum.
Barbie'nin mi? Hiç gerçekçi olmaz.
Gerçekçi demediniz ki.
Ben seçeceğim sonuçta. Benim Barbie'm şu ya. Ay bunun da saçları mormuş gerçi. Bak bu da güzel bir kombin görünüyor. Evet sizdeyim bakalım. Rüyada kahverengi saç yapacak galiba. Şu an merak ettim. Evet hayatım sen de üç renk dedim.
Ben üstümde kahverengi boyuyorum.
Hmm.
Tamam üç renk.
Evet babuş.
Seç.
Mum boyalara baktı, vazgeçti Can Sedalı. Keçelilere baktı, yine vazgeçti. Acaba sarı kırmızı?
Kaç renk?
üç.
Üç.
Öyle mi?
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir tane bonus olsun. Benim hatırım için.
Tamam, üç değil dörder renk olsun. Hep üç renk challenge yaptık.
Tamam.
Bu sefer bu da değişiklik olsun.
Tamam, ben bunları alıyorum.
dört renk challenge olsun.
Kırmızı ve yeşili aldım. Sen de iki renk daha al.
Aa, iki tane yan yana aldım.
Rüzgar sana vereyim mi? Tamam, bir şey olmaz. Sen de al.
Ben de o zaman şöyle bir bakayım.
Dört renk hakkın var senin. Rüzgar'cığım senin hak diye bir şeyin yok. Al annem, hangisini istiyorsan, nasıl istiyorsan öyle boya.
Ee, arkadaşlar benim e, okul okul boyama olarak ben bunları seçeceğim.
Evet, mum boyalar, inan Rüya, mum boyaların silgiyle silinebildiğini biliyor muydunuz siz?
Bir dakika.
Hayatım sen biliyor muydun?
Ben biliyordum.
Yok, bilmiyordum ben.
Mum boya silgiyle siliniyor ya. İnanılmaz güzel bir şeymiş.
Beş mi olsa?
Dört, aa sende. Dört dedik dört. Başlatıyorum sürenizi. Üç dakikanız var.
Hı hı.
Ben başladım bile, sürem
Süre başladı.
Hadi.
Boyamıyor.
Başlattım süreyi.
Anne boyamıyor.
Nasıl boyamıyor?
Bildiğin baksana.
Boyuyor boyuyor, sıkıntı yok. Bu boyalar yeni anneciğim. Birazcık aşağı doğru tutman gerekiyor olabilir. Hep yatay şekilde duruyorlar ya böyle, ondandır.
Hadi sen benimkine de bak. Ben de ben de yarışmak istiyorum.
Tamam anneciğim, Fenerbahçeli yapıyorsun galiba. Rüzgar, bir şey söyleyebilir miyim sana? Hiç taşırmadan oldukça iyi boyuyorsun. Onların bir boyasına sen şu iki dosyayı da boyayabilirsin. İki sireneyi de boyayabilirsin gibi geldi bana. İki dakikada mümkün değil galiba, süreyi uzatmak zorunda kalacağım.
Birazcık.
Benimki biraz zenci Barbie'ye mi?
Fark ettim, seninkinin biraz teni kavruk. Hindistanlı'ya daha çok benzemiş. Zenci değil de.
Evet.
Hint.
Barbie'ler daha çok Amerikalı diye geçiyor ama.
Bu Hindistan'dan gelmiş bu Barbie.
Benim
Ben hızlı bitireceğim belli.
Aynen, çok güzel oldu. Renklerin de çok güzel Rüzgar senin.
Arkadaşlar ben e, ben e, ben de yarışacağım. Kendi seçeneğimi yapmak istiyorum. Yemin ediyorum size.
Hadi bakalım. Hayatım seninki iyi gidiyor ama bir şey söyleyeceğim. Sadece yüze takılıp kaldın. Daha saçı var bunun. Ee, Rüya sana da bir şey söylemek istiyorum. Hiç keçeli, komple keçeli aldın. Ee, o yüzden babanın yapmış olduğu pastellerle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Acaba sen de bir pastel alsaydın diye düşündün mü şu anda? Yok.
Bunlar mum boya değil miydi bunlar? Pastel mi?
Hayır, bunlar jel pastel diye geçiyor.
Ha.
Mum boya Rüzgar'ınki bak. Sana bir, bir denemelik vereceğim ama sonra Rüzgar'ınki, Rüzgar eğer izin verirse tabii ki de onun boyalarını kullanabilirsin. Rüzgar, ben de boyasam senin boyaların ne olur mu? İzin verir misin? Mum boyalarını kullanabilir miyim?
Evet.
beni kazandırırsan <laughs>
<laughs> Bakalım nasıl bitecek.
onun saçları kısa ya.
U F O'nun mu?
Aynen. Hayır. <laughs> Ufa, Ufa geldi geçen bize çak.
Keşke öbürünü seçseydim.
Size seçtirmedim ki ben.
Yo, arkası da var.
Aa, ben onu severmiştim zaten sana. Bakayım seninkini de, sen de doğru mu? İkiniz de yanlış Barbie boyuyorsunuz şu anda. Ben öbürlerini tercih etmiştim ama neyse, bir şey olmaz, hadi bakalım.
Ben bitirdim.
Bitirdin mi? Göster anneciğim.
Ee, ben ee, en son vereceğim gönüllerin.
En son. O zaman sen bunu da bitir gönüllerin şampiyonu olarak. Bu arada arkadaşlar üç dakika elli iki saniye, elli dört saniye, elli beş saniye, beş dakikada biter bekliyorum. on bir dakikanız
Ne?
Nasıl bir dakika
ona göre. bir dakika.
Anne ama anne hayır.
ya?
Tamam, bir dakika daha veriyorum ya. Ne kadar yavaş boyadınız.
Anne ya.
Ben bana
Rüya çok iyi gidiyorsun anneciğim. Süre az kaldı. Birazcık daha hızlanman lazım. Muhtemelen ikiniz de yarım kalacak. Ama yapacak bir şey yok. Ben e, ona göre şey yapacağım. Yorumlarımı yapacağım.
Benimkinin yarım kalacağını nereden çıkardın?
Çünkü son elliden az kırk saniyeniz kaldı.
Ya anne.
Yani bir şey olmaz bak. O da, o da yarım bak.
Kır.
Güven bana.
Anne yarım ne? O bitirmek üzere.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Hayatım biraz fazla ciddiye almadın mı sence de? Sakin şampiyon.
Anne boyamıyor.
Benimki bitti.
<laughs> Hayatım yok.
Boyamıyor ki benim kalemim.
Selena'daki Hades gibi değil miyim ya?
Tam bir adesi,
<laughs>
Anne boyamıyor baksana.
gerçek Hades. Vallahi boyamıyor. Bundan dolayı sana artı puan verebilirim anneciğim.
Nasıl veriyorsun ya?
Ama kalemi boyamıyor kızın yüzü, ne yapsın yani?
Benim de ya, makas kesmiyor.
<laughs> Para mı istiyorsunuz?
Benim ten renklerimi sayma.
o zaman
Son üç, iki, bir, süre bitti.
Hayır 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 hayır. Hayır. Kabul etmiyorum.
Anne.
Tamam. Size bir, bir dakika daha veriyorum.
<laughs>
Başladı süreniz.
bir şey diyeceğim.
Sıfırla. Başla. Ne kadar kısa süre, bitir, uzun sürede bitiremediler ya.
Baba.
Ben olsam bitirmiştim şimdiye kadar. Ama bir şey diyeyim mi?
Çünkü
Oldukça hızlı boyadınız gerçekten. Şimdi şey yapmayayım da.
benim
Rüya, o dantelleri boyamak yerine anneciğim saçı mı bitirseydin acaba?
Rüzgar düştü.
Düştün mü?
düşmedim. Sadece
Benim ten
Mum boyası düştü.
rengimi boyam. Resmi, resmi almaya çalıştım, mumdan düştü.
benim ten renklerimi boyalı sayıyorsunuz değil mi?
Ten rengini boyalı sayıyorum hadi, boya bittiği için. Kabul ediyorum onu.
Çünkü bu benim elimde olan bir şey değil. Ay ben pastel mi alsaydım acaba ya?
Bakayım, vallahi güzel gittiniz. Bence saç için pastel almalıydınız. Hatta şöyle söyleyeyim, ben evinizde mum boya varken, mum boya gibi bir şey varken ben olsam onların hiçbirini tercih etmezdim, biliyor musunuz? Çok rahat boyanıyor.
Ben çok iyiyim ya.
Bitti mi?
Bitmek üzere.
Süre de bitmek üzere. Ben şunu da bir şey denemek istiyorum ya, mum boyayı ya. E, boyamıyor. Rüzgar mum boya boyamıyor.
Hayır anne, ben sana göstereyim bak. Bak sana şöyle bir şey, sonra bir öğret.
Bakayım. Ay, altını boyadım hep gözünün etrafı. Yok ya, mum boya çok yanlış bir tercih olurmuş. Evet, göster.
Şöyle.
Yeşil mi boyamadı acaba? Ya boyadı da zor boyadım. Evet ama bak mesela sarısı ne kadar gösterişli. Neyse ben hallederim.
Bu da boyamıyor.
Ben de bunu boyayayım. Şöyle şurada.
Ben niye hep boyamayan kalem?
Benimki bitti.
Benim kalemlerim boyamıyor.
Senin Barbie'n kahverengi saçlı.
Evet, kaldırın bakalım artık, tamamız.
Ee, ee, bir şey diyeceğim.
Ya.
İki tane,
Ah.
Yırttın mı?
ona iki tane.
Yırtmadım.
Yırttın, kağıdı yırttın.
Yırt onu. <laughs>
<laughs> Yırttın.
Cacu.
Ya ama ya bununla yarışmaya katılamazsın. Katıldığın şeye özen göstermesin. Ama itiraf edeyim, ikiniz de boyama konusunda çok iyisiniz. Barbie'leriniz çok güzel olmuş.
Peki bir şey diyeceğim. Şimdi ben görülerin birincisi değil de ben şimdi
Benimki nasıl oldu?
Seç.
en son söyleyeceğim.
Bence güzel ama.
Evet.
Ee, sen seçimini yap, ben de oyuna giriyorum.
Seninki mi benimki mi dersen benimki var.
Tamam, önce sen oy ver.
Rüzgar, seninki bir kere gö- sen gönüllerin birsin. Seninki çok iyi. Sen babanın Barbie'siyle Rüya'nın Barbie'si arasında bir tercih yap bakalım.
Şuraya imzamı atabilirim.
Rüyacığım çevir bir görelim onu.
Rüzgar her türlü babamı seçecek. Benimkini seçmez ki.
Bu bilgiyi sana kim var? Evet hayatım, kaldır sen de. Rüzgar sen de seç.
Benimkini seç. Ama on puan veriyorum.
on puan babana gidiyor. Bakıyorum. Ben bir şey söyleyebilir miyim? Çevir kaldır hayatım tekrar.
Evet.
Gerçekten çok güzel boyama yaptınız. İkiniz de, ama Rüya o kadar yüz konusunda falan o kadar sıkıntı yaşadı ki.
Bir, şey, bir saniye bitirmeden önce bitirmeden önce bir şey yazmak istiyorum şuraya.
Evet. Ne yazıyor? Sana yeni... Ne yazdı be? Göremedim. Bana mı? Can arkadaşlar, yarışmanın birincisi kocamla kocam, canım kocam. Bana rüşvetle bu oyunu kazanan ismi Can olarak belirliyorum arkadaşlar. Siz kimi birinci seçiyorsunuz?
Bir saniye, bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Yorumlarda yazın.
Bu işin şakası tabii. Şimdi tabii ki benimki daha güzel oldu ama ben bir şey söylemek istiyorum.
Benimki tabii ki daha güzel.
Arkadaşlar fark etti mi bilmiyorum videonun başında. Ee, benim renklerimi bir sayar mısınız? <laughs> Kaç renk kullanmışım?
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı.
Ben bu işi bırakıyorum. Benden moderatör olmaz bu saatten sonra. Bunu nasıl fark etmem?
Evet, kocam kazandı.
altı.
Kocam kazandı.
Hayır Rüya, kesinlikle sendin kazanan. Kazanan senmişsin.
Kocam kazandı.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın.